Sevgili Oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz efendim. Yeni bir aya, yeni bir e, haftaya adeta daha fazlasıyla hayattan keyif alabileceğiniz, evet görevler, sorumluluklar her zaman sizin için ön plandadır. Ama öyle bir adeta e, yeni bir Mayıs ayı var ki var sizleri bekleyen, keyif alıyorsunuz. Şanslı fırsatlarla karşılaşıyorsunuz efendim. Yeni bir e, aşka, yeni bir mutluluğa yelken açma dönemi olacak. Özellikle evli olan, çocuklarıyla o birlikte olan sevgili Oğlak burçları için de çocuklarıyla vakit geçirmekten daha keyif alabilecekleri, onların yaratıcı potansiyelini ortaya çıkarmak üzere bu bir sanatsal yeni bir kurs olabilir, spor eğitimi olabilir. Çocuklarınızın, evli olanlar ve çocukları olanlar çok daha fazla çocuklarınla vakit geçirebilecekleri, onların ileriye yönelik plan ve projeleriyle ilgilenecekleri güzel haberlerini duyarak onlar adına hani bir Oğlak Burcu olarak daha çok mutlu olacağınız bir zamanı e, deneyimleyebilirsiniz. Fakat yakın çevrenizdeki özellikle Mars ve Neptün kavuşumunun da etkisiyle yakın çevre ilişkileri, kardeş, kuzen, bu komşuluk ilişkileriniz olabilir. Çıktığınız bir seyahatte olumsuz duygular, durumlar da yaşamış olabilirsiniz. Burada biraz hayal kırıklığına uğrama potansiyeliniz yüksek olabilir sevgili dostlar. Biraz çevrenizde hırslı davranışlar sergileyen insanlar olabilir. Çocuklarınıza karşı kurduğunuz bağımlılıklar ya da aşk konularında daha sahiplenici olacağınız bu dönem hayatınızda Venüs-Plüto karesi etkisiyle de biraz iniş çıkışlar yaratabilir efendim. Evinizde tadilat yapmayı düşüne, düşünüyorsanız bu Mayıs ayını rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Ufak ev içi tartışmalara, kazalara da açık olabilirsiniz efendim. Aile büyüklerinizin sağlık konularıyla yorulmak zorunda kalırken onlarla ilgilenmek gibi gündemleriniz de olabilir. Fakat şunu unutmayın. Evet, gündemimizde ailemiz, onlarla ilgilenmemizi gerektiren durumlar olabilir. Yuvamızla ilgili yapacağımız bir tadilattaki finansal e, belki cebimizi küçücük de olsa zorlayabilecek durumlar olabilir. Ama unutmayın, şanslısınız, mutlusunuz ve bereketlisiniz. Bakın, bekar olan sevgili Oğlak burçları bu dönemde e, hiç olmadığınız kadar belki de şanslı olduğunuzu hissedeceksiniz. Özellikle gönül ilişkilerinde. Evli olanlar, çocuk sahibi olmayı düşünenler ekstra e, bu ay genelinde efendim fazlasıyla şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Tedavilik bir durumunuz var ise hatta bir ikiz e, gebelik e, yaşama müjdeniz de olabilir efendim burada. Daha şanslısınız. Aşk konularında yaratıcı potansiyelinizi ortaya çıkarmaya lütfen özen gösterin bu ay genelinde. Bu da size ileriye yönelik plan ve projelerde fikir olabilir. Fazlasıyla destekleyecek sevgili dostlar. Kardeşler, yakın çevre ilişkileri de alınması gereken sorumluluklar olabilir. Yakın çevrenizi yeniden bir yapılandırmaya girebilirsiniz. Fakat kariyer anlamında Ee, daha önceden belki kaçırdığınızı düşündüğünüz yeni şanslı başlangıçları tekrar yakalayabilirsiniz efendim. Korkmuyorsunuz, ayaklarınız yere sağlam basıyor. Evet, yine sorumluluklarınıza, görevlerinize odaklısınız. Ama bakın, hem çalışacaksınız hem hayattan keyif alacağınız bir Mayıs ayını de-, deneyimleyeceksiniz. Bekarlar için özellikle hani böyle e, bu Mayıs ayındaki aşk, teklifler bir başka olabilir efendim. Güçlü bağlantılar hayatınızda hakim olacak bu ayın. Lütfen gök kubbenin size sunduğu fırsatları iyi değerlendirin sevgili oğlaklar. Kaygıya çekinmeyin. Fazla sorumluluklar olabilir. Çünkü gündem aile, tekrar hatırlatıyorum. Fakat fazlasıyla şanslısınız, bereketlisiniz ve hiç olmadığınız kadar mutlu olabileceğiniz unutulmaz bir iki bin yirmi dört Mayıs ayı yaşayabilirsiniz. Bu ayın ve önümüzdeki günlerin sizi daha detaylı nasıl etkilediğini, harita potansiyelinizi merak ediyorsanız bizden danışmanlık almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. En yüksek hayrınıza değerlendirebileceğiniz güzel bir Mayıs ayı olması dileğiyle.